Merhaba arkadaşlar, yine İlker Reis'iz. Bugün tai rubber günü. Bugün çok dev balıklar hedeflemiyoruz ama şu gördüğünüz tai rubber'larla acayip keyif yaşamayı hedefliyoruz. Göster abi tai rubber'ını.
Bizimki farklı.
Ocean Angler Slider, bu da Savage Gear. Hepsi çok güzel çalışıyor.
Evet.
Ee, bunlar arada yem de takacağız. Böyle kalamar ayakları ya da şerit halinde kesilmiş kalamarlardan da takacağız. Yeni takımı daha avcı hale getirmek için inşallah güzel bir şeyler alabiliriz. Alır mıyız abi? Var mı burada?
Kesin alırız ya.
Kesin.
Kesin alırız.
Yüzde yüz mü?
Evet.
O zaman bize rast gelsin. Aldım. Çok büyük bir şey.
Aa.
Of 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 of.
Alacağım dedi alma.
Ah. Güzel balık valla. Sinarit mi kuzu mu geliyor? Yoksa başka bir şey mi?
Kaç kilo hissettiriyor?
altı yedi en fazla. Hatta üç dört. Güzel balık ama. Şey yaptım. Çok üstündeyiz ya balığın. Su, su, su. Uzun atış yaptım. O şekilde kandırdım. Ah!
Gitti.
Kesti ama. Jiki kesti. Yok. Ya burada iğneden kurtuldu ya.
Ha şurada kurtuldu.
Sapasağlam.
Şurada kurtuldu.
Göremedik ki.
Güneş vuruyor ya.
Çok güzel bir balıktı arkadaşlar. İğneden kurtuldu. Diş izi yok, muhtemelen kuzu. Ava devam.
Ey maşallah maşallah. Bana doğru atma, arkadan at.
Gir sadece gir. Arkadan mı?
Alalım şu reisin elinden donuna kadar. Uğur Reis çekiyor. Kamerayı aç.
Rastgele. Oha, ne yazdı aşağıda öyle ya? Kuzu mu bunlar?
Sen daha
Akya mı?
Akya mı bunlar? Akya mı bu yazan? Akya mı bu yazan diyorum.
O ne ya? Yüzlerce balık var abi aşağıda.
Akya değilmiş.
Neymiş?
Ben?
Evet evet. Aldık. Aldık.
Hadi balık al.
Aldı mı?
Aldım. Yok, ufak bir şey var evet.
Çok ufak. Ufak bir şey yapacağım ya.
Baksana şu yemeğe ya. Ne arkadaş?
Ne olduğunu anlayacağız abi şimdi. İyi de bu koca
Bak bunu çekince siz var ya direkt tayla bura döneceksiniz.
Bak bu ne?
Oo.
fangri.
Oo, güzel.
Ne güzel ya. Bence de tai rubber'a dönelim.
İyi yap. Al bunu sana ben.
Harika. Koskoca kalamarla böyle bir fangri aldık.
Tayla burcular.
Taktik işe yaradı ama benim. Nasıl yedirmişim ya. Şuna bak. Harika. Bu varsa daha büyükleri de vardır kesin. Nereye koyuyoruz bunu? Leğenin içine mi? Abi tai rubber'a dönelim o zaman ya.
Evet Orhan abi nasıl bir şey?
Güzel.
Allah Allah. Oo.
Alayım.
Oo. Oo. Çok güzel oldu.
Oo güzel boy. Çok güzel. Büyük mercan, vitrin. Tam vitrinlik bir balık.
Yanımdan ayrılmazsın.
Aynen. Orhan abi bugün fena.
Oo.
Bugünün şampiyonu sensin bence.
Daha ben yeni başladım.
Ha.
Güzel, güzel.
Reis bu sana gelsin.
<laughs>
Göründü balık.
Bakalım neymiş. Oo, bir-
Ne geldi? Mavi kuyruklu fangri.
Maşallah.
Evet, küçük bir fangri.
Alttan yakalamış biraz ağır geldi.
Güzel. Evet. Ben de yemi küçülttüm. Direkt atar atmaz alıyorum şimdi. Evet, vuruyor, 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 vuruyor. Hop, anında aldık.
Oo.
Oo, çok güzel. Çok güzel boy bak bu. Bu yarım kilo üzeri bir fangri. Of, of.
Oo, iyi oldu.
Of.
Bana da
<laughs>
Her türlü yarışırım.
Ne?
büyük balık.
Her türlü yarışırım.
Neden?
Hiç, hiç yakıştıramadım. Nasıl laflar onlar?
Ne diyor?
İbne kılıklı değil. <laughs>
İyi de bu da küçük balık değil ki.
Böyle balık balık para kazanmak.
Bak bu kilosu üç yüzlük.
Ha, arada gelecek o.
Bak ben sana gösteriyorum. Gelene bak şimdi.
En irisini ben tutacağım, ben tutacağım.
Gör bakalım en iyisi hangisi. Hay yavrum, hay yavrum.
Bana da yazdı.
Bak. Bak gördün mü?
Hoppa, işte böyle, işte böyle. Harika boy. Süper.
Büyük mü takıyorum yemleri?
Balık bir hafifliyor bir basıyor.
Oo bak bu da çok güzel.
Evet, bu da çok güzel balık.
Güzel boylar bunlar.
Oo.
Vuruyor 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 dibimizde.
Aynı yemden üçüncü balık.
Aldım be, aldım.
Oo. Helal.
Şu an aynı yemden dördüncü balığı atıyor.
Yalnız rekoru getiriyorum şu an. Bu rekor.
<laughs>
Bugünkülerin rekoru. Of of of, kafalara bak, çok keyifli be. Bıraktı ama kaçmadı. Muhtemelen saldı. Niye saldıysa
İki tane mi geliyordu acaba?
bilmiyorum ki. Balık mı kaçtı? Yok. Hop. Ah be. Yo, fangri, evet güzel. Harika. Ama rekor değil. Olsun. Arkadaşlar yemimiz Savage Gear Cuttleeye Tai Rubber. Aşağıya yazdım. mavi yüzgeç nokta com'dan temin edebilirsiniz. Şu göz ve püsküller balığın dikkatini çekiyor. Bazen boş da yakalanıyor ama bu tarz bu boy balıklarda azıcık bir yem iliştirdiğin zaman daha çok avcı oluyor. Ama devam. Yani olmaz mı?
Evet, Orhan abi de yine balık. Orhan abi ne yaptın böyle ya?
Of of, adam indir bindir yapıyor.
Vallahi.
Yemleri küçülttüm, ben de alıyorum, at çek, at çek, at çek. Bu da deminkiler gibi abi.
Bir tık iyi gibi.
üç yüz elli gram.
Bir tık iyi gibi.
Evet, güzel kafa atıyor.
Oo. Evet. Bu daha güçlü. Hala
O gitti. Oo.
Güzel, güzel, güzel. Oraya lider düğümü yapsan hiç böyle uğraşmayacağım, biliyorsun değil mi? Çok güzel, harika.
Kabul mü?
Kabul.
Orhan sen topla takım be kardeşim. Böyle olmuyor.
<laughs> Niye abi, adam çalışıyor işte, ne güzel balık tutuyor ya.
Aa maşallah Orhan Baba.
Kıskanıyorlar seni Orhan abi.
Aldım be aldım. Çok iyi. Çok iyi. Çok iyi.
Dipten kaç kulaç aşağı? <laughs>
Direkt dip ya.
En dipte abi. Bu yarım kilo var mı?
Orhan abi senin takımı da gösterelim.
Yakındır.
Bunun gibi bir şey ya da bir tık küçük. Hele. Abi ilk başta çok güzel kafa atıyor, sonradan bırakıyor.
Oo, nasıl
Harika. Tai Rubber Show, Tai Rubber Show. Evet, nihayet.
Geldi, iki tane geliyor.
Nihayet İlker Reis de alıyor bir tane.
Nihayet demeydin iyiydi.
Şunları göstersene.
Kapa kamerayı kapa.
Hop, aldı bir tane.
Arkadaşlar ben iri balık peşindeyim. O da gelmedi. Artık ufağa dönüyorum. Al sana ıskatroz al.
Aa, ya benim sevdiğim balıktan tuttu ya.
Al bana bak maşallah. Hay maşallah.
Iskatarya. Harika. Çok güzel bu ya. Of, ne oldu şu an? Of. Dev dev dev. Dev abi, dev abi, dev.
Doldur doldur doldur. Haydi bakalım beyler.
Of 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 of. Rekor benim oltamda şu an. Bak minimum yedi yüz gram, öyle söyleyeyim size. Eğer çift değilse.
Çift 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 çift. Orta suda hakkı yazıyor beyler.
Ciddi misin? Aa.
Orta suda iyi bak.
Benim oltadaki balığı alsın.
Ben mesleğe
Yağmacılık, yağmacılık var burada. Orta suda hakkı'ya gel. Aman yarabbim Efe. Garmin'i göster oğlum. Gör bakalım kağıt nasıl yazıyormuş. Bak aşağıya şöyle bak. Her suda balık yazıyor. Ay maşallah bak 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 bak.
Aa! Varsa daha iyisi gelsin. Varsa daha iyisi gelsin.
Hey yavrum benim.
İşte bu. Biz tuttun mu böyle çifter çifter tutarız adamım. Bak bak bak, gözün ıskatarya görsün. Maşallah. Ama devam. Aldım arkadaşlar yine. Fena değil. Güzel balık. Ne geldi?
atıyor bunu.
Tamam. Iskatarya. Muhtemelen bendeki de ıskatarya. Güzel boyama. Yok fangri. Ama devam. Oo güzel.
Nasıl?
Harika.
Kamışa bak kamışa.
Of of. Gelen güzel. Gelen kimin yari? Bir kilo var mı sence?
Fark eder mi? Gelsin de.
Aynen öyle. Bak burada bekletiyorum abi.
Güzel aksiyon veriyor kamış.
Aynen öyle. Adam bekledi bekledi büyüğü aldı be.
Bekledi bekledi.
Yoksa double mı?
Ha, olabilir.
Oo, gördüm büyük. Geziyor geziyor. Hay yavrum.
Evet.
Kiloluk. Çok güzel be.
Bu iş bu kadar, çıkar onu. Haydi bakalım. Bizim yavaş koparma sakın.
Ya.
Akşama kadar öyle duracak. üç yüz elli lira o.
Süper. Hadi benimkinden büyüğü tuttun ha, aferin.
Aferin mi?
<laughs> Güzel bir balık geliyor arkadaşlar.
Evet.
Az önce İlker Reis'in kaçırdığı kadar olmasa da yine bir yarım kilo iyi boy bir balık.
Ben dipten bir karış yukarıda tutacağım. Ya dibe indirmeyeceğim.
Değişti o.
Hep aynı hepsi.
Başka bir tane. Onun iğneleri aç. Bak böyle bir şey ya orada. Orada. Herhalde şey uzun geliyor.
Fena değil. Güzel. Maşallah.
Çıkar o tayra bunu.
Güzel. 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 Harika. Kaçmazsa bu deminkinden iyi. Of. Evet. Şöyle söyleyeyim, bir üç yüz elli gramlık. Reis'e soracağız. Kaç gram olduğunu o bir bakışta anlar zaten. Çok güzel. Of. Çok keyif veriyor ya. Çok keyif veriyor. Aa şeymiş, litrinmiş. Neyse, güzel dövüştü.
Hop. İçeride. Bırakmadık be. Şuraya bak, zebil oldu her yer maşallah.
Avımızı sonlandırdık. Yani sonlandırdık mı daha tam emin değilim de biraz mola verdik.
Yok. Şimdi evet.
Çay molası verdik. Çok güzeldi. Keyifliydi. Hiç yoktan iyidir. Şöyle bir leğeni sepeti çeker misiniz arkadaşlar? Bakın. Aa, bu İlker Reis'in yakaladığı babacan.
Ama çok güzel bir balık kaçırdım yine arkadaş ya.
Evet. Çok güzel balık kaçırdım.
Üzülüyorum ya.
Bu da bana nasip oldu. Şöyle gördüğünüz gibi ıskataryalar var. Ben hayatımda bir ilki yaşadım. Double çektim. Yok, geçen çekmiş miydim bundan double? Bir mercan bir ıskataryaydı galiba. Evet. Şöyle bir leğen.
Dök yere abi.
Dökelim mi abi?
Dök yere, öyle koyalım.
Hop. Güzel güzel balıklarımız sintireye düşmesin. Bir tanesi düşecek galiba.
Ay maşallah.
Allah bereket versin. Yine bunlardan bir pişirimlik ayırırız.
Her zaman. Savaşı kusturacağım balık yemekte.
Vallahi balık yemeye doydum ya.
Kusturacağım.
Harika abi. Eline emeğine sağlık. Bu da böyle ara bir video oldu. Ee, daha neler yakalayacağız kim bilir.
Kaçırdığın akyadan bahsettim mi?
Bir tane sabah bir akya kaçırdım. Onu hiç sormayın. Jikle bindirdim.
Bugün iki balık, bir tane büyük bir balık ben kaçırdım ama Savaş'ınki daha büyüktü.
üç dört kilosu vardı.
O akya diyor ama ben inanmıyorum.
Aynen, en aşağı. Sinarit de olabilir.
Sinarit olabilir o. O malzemeyi sinarit diye düşünüyorum.
Neyse.
Şimdi
Kaçan denizde bir daha tutarız. Sıkıntı yok.
çayımızı içtikten sonra biraz, şimdi öğlen olduğu için balık biraz böyle yattı.
Evet.
Şimdi tekrar e, çayı, çaydan sonra bir hamle daha yaparız.
Aynen. Bence de yapalım.
Akya'ya bakarız. Parakatlarımız var, çekeceğiz.
Bakalım.
Daha işimiz çok.
Aynen.
Denizdeyiz.
Çok. Aynen öyle. Arkadaşlar tekrardan huzurlarınızda İlker Reis'e çok teşekkür ediyorum. Avına ve denizlerine, meralarına saygı duyan. Yani bir meraya zaten burada e, ayda birkaç gün müsait oluyor hava ama aynı mera üst üste gitmiyor. Bozmuyor, dinlendiriyor. Denizde takım bırakmamak için elinden geleni yapıyor. Gerçekten ve burada mavi vatanımızı savunuyor. Bayrağımızı dalgalandırıyor Yunanlılara karşı. Ee, o yüzden abi hakkını ödenmez. Bunları tabii bilmeyenler çok çeşitli farklı yorumlar yapabilir ama bizim görevimiz de buraya geldiysek bunları anlatmak. Abi hakkını helal et.
Biz teşekkür ederiz. Sonuçta sesimizi duyurmak lazım.
Eyvallah.
Duyurmamız lazım. Yapılanları anlatmamız lazım. Avcılıkları göstermemiz lazım. Dostlarımızla da eğlenmemiz lazım.
Tabii.
Bunların hepsi içinde bunları doğru insanlara yansıtabiliyorsak ne mutlu bize. Biz teşekkür ederiz onun için.
Ne mutlu bize. Çok kısa bahsedeceğim. Burası arkadaşlar Yunan adalarıyla çok komşu. Adamlar e, bizim karasularımızı tanımıyorlar. Uluslararası suları da kendi karasularıymış gibi lanse ediyorlar, ilan ediyorlar. Onun için de bizim balıkçılarımızın orada bayrak dalgalandırması lazım. Orayı boş bırakırsan iki sene sonra burası bizim zaten diyebilirler. O yüzden bizim sahil güvenliğimiz ve balıkçılarımız burada haklarımızı savunuyor. Ee, videoyu bitirmeden önce Abone isteyelim. Çünkü unutuluyor. Mesela diyorlar ki ya ben yıllardır izliyorum senin kanalını, aboneyim ben diyor. Bir kontrol ediyor, abone değilmişim. Eğer aranızda öyle olanlar varsa lütfen bir check edelim arkadaşlar. Avrupa'nın en büyük YouTube balık kanalıyız. İnşallah destekleriniz sayesinde bir milyon hedefliyoruz. Avrupa'nın ilk milyon aboneli balık kanalı olmak. İlker Reis, o yüzden lütfen abone olun. İlker Reis'in de bir kanalı var. Çok kısa sürede kendi imkanlarıyla organik olarak yirmi bin oldu. İnşallah İlker abi de milyonlara ulaşacak. Şuradan İlker abinin kanalına, buradan da benim kanalıma abone olabilirsiniz. Oltanızdan nasipleriniz eksik olmasın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.